Arkadaşlar bugün yanımda Zeynep var. Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Şimdi Zeynep'le birlikte bug göstereceğiz. İlk önce buraya geliyoruz. Buradan at çıkartıyoruz ilk önce. Sonra buraya gelip wolf yapıyoruz.
Devam edelim.
Böyle wolf yazıyoruz. Sonra burayı tıklayınca gördüğünüz gibi bug oluyor. Zeynep sen de yap. Wolf yaz.
Ne? Şey değil mi hareket kısmı?
Wolf yaz, wolf.
Nereye?
Chat'e yaz wolf. W ile. Yazdın mı?
Bir şey söyleyeceğim, ben orayı bulamadım. Bulamadım ki.
Şeye gir. Chat'e gir, tamam mı?
İnsan yüzlerine mi?
Yok, chat chat. Yazışan yer var ya burada. Oradan W O L F yaz.
Bir dakika ya.
Wolf yaz chat'e.
Reset atacağım, dur.
Neden?
Ver mesaj atmışım. Bilmiyorum. Reset atacağım.
Tamam, at gel kanka.
Attım.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da hep Zeynep'le video çekeceğiz. Diğer yani arada sırada yüzümü göstererek video çekeceğim arkadaşlar.
Ben yüzümü göstermeyeceğim.
Bence de ya, yüz göstermeye gerek yok kanka.
Bende hesap şey var.
Tamam mı?
Bence de o kadar şov yap.
Reset attım mı? Şimdi o yazışma
Evet, reset
yerine böyle yaz. Şunu yaz, tamam mı? Yazışma yerine bunu yaz. Yazdın mı?
atıyorum.
Evet, şimdi bir dakika. Tamam, şimdi ata bin. Hayır hayır, wolf yaparken ata bin. Wolf yap. Kanka yanlış yaptım. Wolf yapacaksın. Wolf'tan çıkmayacaksın. Direkt ata bineceksin.
Ha, tamam anladım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, Zeynep de yaptı gördüğünüz gibi.
Şimdi
Yürümeye çalış bir.
Ne?
Görüyor musun? Evet arkadaşlar, birinci bug'ımız buydu. Şimdi yeraltı yerine nasıl gideceğimizi göstereceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle geliyoruz. Kaykayımızı da alalım.
Bir dakika, ben kaykayımı alıp geliyorum.
Hemen sen gel, biliyorsun zaten sen de burayı. Sonra burada Downtown Stadyum'a tıklıyoruz her yerine. Şuralarına tıklıyoruz. Buralarına. Evet arkadaşlar. Sonra buraya gelip buradan A olmadı. Neden?
Bilmiyorum ben de.
Tekrar tıkladık.
Zaten kaydı durdurduğumda ben seni çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben zannettim.
Şimdi içeriye girdik. Gördüğünüz gibi cama girmişiz.
Geliyorum geliyorum.
Evet Zeynep, sen de göster bakayım. Evet, Zeynep de gösterdi. Şimdi gidelim mi? Hadi ben gidiyorum. Eyvallah.
Burası benim odam olsun mu? Burası yeraltı evi değil.
<laughs> Tamam, yaparız sonra. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi size bir yazı yazacağım.
Diğer videomuzda isterseniz yazarız. Yani yaparız. Bu arada arkadaşlar Sahra'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Zeynep'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı da Sürpriz Paket. Başlığı da Asmır. Evet, abone olmayı unutma tatlış. Görüşürüz.